Grip. Çok fenaydım inanın öğlen 1'e 2'ye kadar. Dediğim gibi moralim de bozuktu. Evde yalnızım, yalnız alışkın olmadığı için çocuklarım bugün eğlenmeye gittiler babalarıyla. Dediğim gibi yöresel bir eğlenceleri varmış. İyi ki varsınız sizler karşımızda. Hem benim de kafam dağılsın dedim. Moralim bozuk biraz. Sizlerle de biraz sohbet edelim diye, eğer canınızı sıkan dertleriniz varsa arkadaşlarım anlatabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Sadece fal değil, yaşam koçluğu diploması da alacağım. Sadece fal içerikli değil yani. Elimden geldiğince motive etmeye, pozitif enerji vermeye, pozitif yöneltmeye çalışacağım. Gerçi benim bugün kendi moralim bozuk, terzi kendi söküğünü dikemez hesabı vardır ya bir laf. Allah dermansız dert vermesin ki dermansız dert ölüm kederi vermesin. Her şeyin bir çaresi var.